Merhabalar, bugünkü önerim 2009 yapımı komedi ve bilim kurgu filmi Frequently Asked Questions About Time Travel. Dilimize zaman yolculuğu hakkında sıkça sorulan sorular adıyla çevrilen bu uzun isimli film, düşük bütçeli ama fazlasıyla eğlenceli bir yapım. Akşamları bir barda vakit geçirmeyi alışkanlık haline getirmiş üç arkadaş, hiç beklemedikleri bir akşam kendilerini farklı zamanlara savruldukları bir maceranın içinde bulur. Bir yandan bu durumdan sıyrılmaya çabalarken diğer yandan da zaman yolculuğunun ABC'sini çözmeye çalışacaklardır. Efektleriyle değil, diyaloglarıyla ön plana çıkmış bir filmle karşı karşıyayız. Film, seyirciyi çok da fazla düşünmeye zorlamayan hafif bir seyirlik. Basit ama eğlenceli, duru ama sürükleyici bir anlatıma sahip. Birçok bilim kurgu yapımına da göndermeler içeriyor. 7.1 IMDb puanına sahip İngiliz yapımı film, 15 yaş ve üzeri seyirci kitlesine hitap ediyor. Tarzının yanında 1 saat 20 dakikalık süresiyle de çerezlik diyebileceğimiz ama beğenenlere kendisini tekrar tekrar izletecek türden bir film. Özellikle Doctor Who ve Geleceğe Dönüş sevenlerin çok beğeneceğini düşünüyor ve şimdiden iyi seyirler diliyorum.